Maalesef burada bugüne kadar bakın İstanbul'u yönettiğini söyleyenler İstanbul gündemine hala gelemediklerini görüyoruz. Olayları Türkiye gündemine ve farklı noktalara çekerek İstanbulluların asıl mesele, meselelerini de unutturmaya çalışıyorlar ama artık İstanbullular bunun farkındadır. Büyük vaatlerle iş başına gelen Sayın Başkan ve yönetimine İstanbul halkı adına da bir soru sormak istiyorum. Göreve geldiğinizin üzerinden iki buçuk yıl geçti. Bizzat kendi başlattığınız projesini yaptırıp inşaatına başladığınız ve tamamladığınız bir tane özgün projeniz var mı? Tabii ki yok. Öyle bir taahhüdünüz de yoktu zaten.
Aslında bu bir itiraf Sayın Lokman Çağırıcı Bağcılar Belediye Başkanı tarafından. Dedi ki biz iki bin on dokuz, iki bin on yedi, iki bin on dokuz yılında her şeyi yarım bıraktık dedi. Bize deminden beri aktardığı bütün işler AK Parti'ye göre yarım kalmış işler. Dedi ki İ B B'nin hiç projesi yok. Sayın Başkan, bütün İstanbul'da o kadar çok yarım bıraktığınız, fizibilite etmediğiniz, hesaplamadığınız, demin dediniz ya ticaret etmesi gerekiyor. Yani bakkaldan sakız alır gibi ihaleleri çıkıp sonra iş ödemeye geldiğinde tırnak içinde patladığınız, müteahhitleri batırdığınız, meydanları kapattığınız, hiçbir iş yapmadığınız, başlayıp başlayıp sadece yüzde birde, yüzde birde bıraktığınız projeler var ki kafamızı kaldıramıyoruz Sayın Başkan sizin temizlik pisliklerinizi temizlemekten. İki buçuk yıldır kafamızı kaldıramıyoruz. Tamam bitti diyoruz, bir şikayet daha geliyor, yine gidiyoruz, bırakılmış proje. on tane metroyu yarım bıraktınız, on tane. Bir belediye başkanısınız, bu cümleleri kullanırken ben belediye başkanı olsam çok üzülürdüm. on tane İstanbul'un kalbine dinamit döşediniz. Bıraktınız çökme tehlikesiyle. O kararları aldığınızda Sayın Başkan baktınız mı biz bunu nereden başlayacağız, nereden bitireceğiz, hangi istasyonda açacağız diye. Açtınız, Mevlüt Bey geldi, böyle şey olmaz dedi. Bir baktık on tane İstanbul'un metro ihalesi iptal edildi. Ne kadar süreyle? Bir ay süreyle mi? İki ay süreyle mi? İki yıl süreyle, iki yıl. İki buçuk yıl süreyle. Geldik hepsini tek tek açıyoruz. Hepsi çalışıyor. Hızra'yı da bu görev dönemimiz bitmeden hizmete alacağız Sayın Başkan. Hiç merak etmeyin. Burada deminden beri anlatıyorsunuz. İnanın vicdanım acıdı ya. Siz nerede yaşıyorsunuz Sayın Başkan? Bağcılar halkını gidin gezinsenize. Bize en çok şikayet gelen ilçelerin başına Bağcılar geliyor Sayın Başkanımız. Dediniz ki özgür proje. Kreşler. Kreşleri kim açtı? yüz yirmi bin çocuğumuz her ay sütleri kim dağıtıyor? Öğren dediniz ki ya koskoca İ B B yurt açmış altı yüz kişilik. Bununla övünüyor. Sayın Lokman Başkanım, değerli AK Parti grubu, beğenmediğiniz altı yüz kişilik yurdu yönettiğiniz yirmi beş yıl içinde her sene altı yüz kişilik yurt açsanız bugün İstanbul'da on beş bin kişilik öğrenci yurdu olurdu Sayın Başkan.
Kaç kişiyle devraldık biliyor musunuz? Sıfır. Koca sıfır. Hiç yoktu. Niye yoktu başkan biliyor musunuz? Hepsini vakıflara, derneklere, cemaatlerinize peşkeş çektiniz. Hepsini geri alacağız. Hiç merak etmeyin. Kime vereceğiz biliyor musunuz? İstanbul halkının gençlerin, öğrencilerimize vereceğiz Sayın Başkan. Burası öyle konuşup konuşup gidilecek bir yer değil. Burada veri konuşur. Kimse kusura bakmasın. yirmi beş yılı Kurbağalıdere'ye niye göstermediniz şurada? Deminden beri bütün projeleriniz AK Parti'nin ilçelerindeki projeler. Niçin? yirmi beş yıldır sadece AK Partili ilçe belediyeleri maaş ödediniz, maaş. Bütün yatırımı İ B B yaptı size. O dönemler bitti. Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz Sayın Başkan söyleyeyim. Biz, biz otuz dokuz ilçemizin hepsini İstanbul halkına hizmet etmek için çabalıyoruz. İlçe ayrımı yapmıyoruz. Sizin ilçelerdeki yarım projeleri de tamamlıyoruz. Kurbağalıdere'yi de tamamlıyoruz. Beşiktaş Meydanı'nı da tamamlıyoruz Sayın Başkan. Şahit mi istiyorsunuz? on altı milyon İstanbul halkı. Sizin ilçe örgütleriniz, yandaş vakıflarınız değil. on altı milyon İstanbul halkı Sayın Başkan.